İyi günler değerli izleyiciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, milletvekili dokunulmazlığının yeniden düzenlenmesiyle ilgili anayasa değişikliği teklifi yaptı. Türkiye'nin önüne gelenin pervasızca hareket edeceği, bağrında düşmanlık yapanların kanını emeceği, dermansız ve sünepe bir ülke olmadığını belirten Devlet Bahçeli, milletvekili dokunulmazlığının içerik ve çerçevesinin tekrar gözden geçirilmesini acilen gerekli gördüklerini söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, PKK'lılarla kucaklaşan BDP'li vekillerin dokunulmazlıklarının kaldırılması için harekete geçti. MHP'nin anayasa değişikliği için teklif vereceğini belirten Bahçeli, anayasanın 83.
Sevgili çocuklarımızı şahs.
maddesinin 2 ve 3. fıkralarının değiştirilmesini önerdi. MHP lideri Devlet Bahçeli, gündemi değerlendiren yazılı açıklama yaptı.
Milli iman buradaki inanç ve iddiayla canlanmış, nihayetinde de Ulus'taki taş binada somutlaşan millet iradesinin rehberliğiyle zafer şafağı İzmir'de sökmüştür.
Devlet Bahçeli artan terör olaylarına yer verdiği açıklamasında, Türk milleti ancak savaş şartlarında olabilecek acı kayıplarla ve tahribatlarla sarsılmakta, bu nedenle evlatlarını birbiri ardına hakka uğurlamaktadır dedi.
Zalimler, hainler
Bölücü terör örgütü PKK'nın vahşi saldırılarına, kanlı niyet ve mütecaviz hareketlerine her gün bir yenisi eklenmektedir. Bu yüzden Türkiye, beka düzeyinde vahim bir suikast ve sabotajla karşı karşıyadır. Terörle mücadelede hayatlarını yitiren kahramanlarımız, ülkemizin her yöresinde al bayrağı sarılı tabutlarla vatan topraklarına emanet edilmektedir. Bunun yanı sıra sivil ve masum vatandaşlarımız da bölücü nitelikli terörün kalleş ve hain saldırılarına hedef olmaktadır. Kundaktaki bebekler, küçücük yavrular ve kadınlar hayatlarının baharında kiralık katillerin insanlıkla bağını koparmış kanlı emelleriyle tanışmaktadır. Bugünkü şartlarda ülkemiz en üst düzeyde bir varoluş mücadelesi vermektedir.
MHP lideri Bahçeli, etnik nitelikli bölücü terörün ülkedeki kardeşliği ve 1000 yıllık derin hukuku bozmaya dönük adımları üzerinde hassasiyetle durulması gerektiğini de belirtti.
kendi hislerine düşen payı almakta direnenler, küresel plan ve senaryolara sözcülük yapanlar meclisimizin muhterem hatıralarından.
Mezhep alanındaki alarm verici gerginlikler bu süreci tahkim etmekte, Alevi kardeşlerimize yönelik provokasyonlar ve yeni ev işaretlemeleri rezil bir tezgahın ısrarla devrede tutulduğunu göstermektedir. Bu açıdan etnik ve mezhep odaklı tehditler iç ve dış mihrakların tazyik ve tahrikleriyle çok nazik bir aşamaya getirilmiş bulunmaktadır. AKP hükümetinin yanlış politikaları, milli duyarlılıkları gözetmeyen uygulamaları maalesef ülkemizi sonu meçhul bir karanlığa sürüklemiş durumdadır.
Şüphesiz kardeşlik bağlarına vurulan her darbenin, iç kavgayı tetiklemeye yarayan her sinsi tuzağın son vatanımızdaki mevcudiyetimizi tamir ve telafisi mümkün olmayan zararlar vereceği aşikardır. Bilhassa siyasi temsil noktasında bulunmalarına rağmen PKK maşalığını ve sözcülüğünü cüretkar bir şekilde sürdüren hıyanet taraflarının sabır ve tahammül sınırını aşan küstahlıkları bu zararın boyutunu artırmaktan başka hiçbir amaç taşımamaktadır.
Bugün dayanak ve destek olarak komşu coğrafyaların kaos ve karmaşaya girmesini ısrarla arzulayanlar,
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli açıklamasında BDP'li milletvekillerinin terör örgütü üyeleriyle kucaklaşmasını da eleştirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında millet vekaletini ifa etmek yerine bölünmenin ve parçalanmanın mesafe almasını söz, niyet ve eylemleriyle sağlamaya çalışan bedbahtlar, milletimizin haklı olarak öfke ve nefretini üzerlerine çekmektedir. Ellerine şehit kanı bulaşan canilerle kucaklaşmaktan, bunlara sevgi ve hayranlık göstermekten zerre utanmayan terör destekçilerinin en az dağdaki yoldaşları kadar işlenen suçlara iştirak ettikleri açıktır. Türkiye'nin önüne gelenin pervasızca hareket edeceği, bağrında düşmanlık yapanların kanını emeceği dermansız ve sünepe bir ülke olmadığını herkes görmeli ve anlamalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi bu kapsamda milletvekilliliği dokunulmazlığının anayasal sınır, içerik ve çerçevesinde tekrar gözden geçirilmesini acilen gerekli görmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi, millet iradesini temsil eden vekillerin tarihi bir sorumluluk ve vazifeyle karşı karşıya olduğuna inanmaktadır. Türk milletinin mukadderatına sahip çıkmak, Türkiye'nin varlığına toz kondurmamak ve milletimizin devamlılığına destek vermek en öncelikli milli görev olarak kabul edilmelidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü her türlü art niyet ve musibetlerden koruyacak tarihi birikime, dirayete ve kararlılığa haiz olduğunu mutlak anlamda ispatlamalıdır.
MHP lideri Devlet Bahçeli, milletvekilliği dokunulmazlığını yeniden düzenleyen anayasa değişiklik teklifini de açıkladı.
nihayetinde de Ulus'taki baş binada somutlaşan millet iradesinin rehberliğiyle zafer.
Kamuoyunun ve siyaset kurumunun milletvekili dokunulmazlığını amaçlayan anayasa değişikliği ile ilgili şu teklifimizi değerlendirmeye almaları ve tartışmaya açmaları en samimi beklenti ve dileğimizdir. 1. 07-11-1982 tarihli ve 2709 sayılı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 83. maddesinin 2. ve 3. fıkraları aşağıda yazılı olduğu şekilde değiştirilmiştir. Suç işlediği ileri sürülen bir milletvekili, meclisin kararı olmadıkça hakkında gözaltına alınma ve arama kararı verilemez, tutuklanamaz, ağır cezayı gerektiren suçüstü ve terör eylemlerine katılma ve terörü destekleme halleriyle anayasanın 14. maddesindeki durumlar bu hükmün dışındadır. Ancak bu halde yetkili makam durumu hemen ve doğrudan doğruya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bildirmek zorundadır. Soruşturma ve yargılama milletvekilinin meclis çalışmalarına katılmasına engel olmayacak şekilde sürdürülür. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi hakkında verilmiş bir ceza hükmünün yerine getirilmesi, üyelik sıfatının sona ermesine bırakılır. Üyelik süresince zaman aşımı işlemez. 2. Bu kanun yayımı tarihinde yürürlüğe girer ve halk oylamasına sunulması halinde tümüyle oylanır.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, bölücü mihrakların MHP lideri Devlet Bahçeli'yi hedef alarak milliyetçi ülkücü camiayı tahrik etmeyi ve halkı birbirine düşürmeyi amaçladıklarını söyledi.
Değerli vatandaşlarım,
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın yaptığı yazılı açıklamada, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin terörle mücadelede hükümete yaptığı Kandil'e Türk bayrağı dikilmeli çağrısını eleştiren BDP'li Hasip Kaplan'a sert çıktı. Yalçın, Kaplan'ın MHP liderinin çağrısından duyduğu rahatsızlığı ağzından hiddet köpükleri saçarak dile getirdiğini belirterek, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye saldırmak global güçlerin oyuncağı politikacı taslaklarının haddi değildir.
Türkiye birçok sorunla ve halk da yerlerinden kendisi duyar hale gelmiş. Ancak
MHP ile aşık atmaya ne aldıkları talimatla boğazını yırtarak çevreye bağıran sözde temsilcilerin ne diğer silahlı yandaşlarının ne de bağlı oldukları kapı sahibinin çapı yeter dedi.
son zamanlarda artık milleti usandıran yeni ve büyük bir problemin ön plana çıktığını bu da Tayyip Erdoğan'ın sorunu olarak ortaya
Ayrıca kamuoyunda çok iyi bilinmektedir ki bölücü terörün meclis uzantıları kendi iradesiyle söylememekte, söyletilmektedir. Bu zavallılar sadece sahibinin sesidir. Sayın Bahçeli, yıllardır ülkeyi bölüp ayrıştırmayı hedefleyen teröre karşı MHP mensuplarına daima sağduyu ve itidali tavsiye etmiş, devletin güvenlik güçlerinin er geç eli kanlı örgütü yok edeceğine olan inancını sürekli tekrarlamıştır. Bölücü örgütün temsilcileri ise Sayın Bahçeli'nin büyük bir devlet adamı sorumluluğu göstererek milliyetçi ülkücü camiayı tahriklere karşı sürekli olarak uyarmasını görmezden gelmekte, sözlerini çarpıtmaktadır. Hal böyleyken MHP liderine yönelik sorumsuz ve hiddetli açıklamalar ancak art niyetle izah edilebilir.
Semih Yalçın, bölücü mihrakların MHP lideri Devlet Bahçeli'yi hedef alarak milliyetçi ülkücü camiayı tahrik etmeyi ve halkı birbirine düşürmeyi amaçladıklarını da söyledi.
Ayrıca meclis dışı arayışların macera olduğunu söyleyenlerin mesai arkadaşlarının silahlı teröristlerle kucaklaşması bu çarpık yakıştırmanın asıl muhatabını göstermiştir. Bölücü örgütün meclisteki yandaşlarının Türkiye'nin bütünlüğü açısından giderek tehlikeli hale almaya başlayan vahim açıklama ve tutumları meclis sıralarının daha fazla kirletilmeden bunların dokunulmazlıklarının kaldırılmasının şart olduğunu ortaya koymuştur. Artık şu gerçek kamuoyunda genel kanaat haline gelmiştir. Türkiye'yi ayrıştırmak isteyen eli kanlı ihanet şebekesinin gözü dönmüş hempalarının milli iradenin tecelligahı olan parlamentoda yeri yoktur. Kendini bölge halkının temsilcisi sanan bir avuç bölücü yandaşı adına sarf edilen hezeyanlara en iyi cevabı milletimiz verecek, bulanık suda balık avlamaya çalışan örgüt temsilcilerinin kirli hesapları tutmayacaktır. Türkiye'yi çatışma ortamına ve iç savaşa sürüklemek isteyenlerin hevesleri kursaklarında kalacak, bin yıllık kardeşliğimizi ve birlikte yaşama irademizi bozmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Aziz milletimiz geçmişte varlığına ve bütünlüğüne kasteden nice ihanet şebekelerini sarsılmaz iradesiyle yok etmiştir. Aslını inkar eden haramzadelerle petrol bağımlısı global güçlerin yarım asırlık gayrimeşru ilişkisinden doğan eli kanlı terör örgütüne de nesebi gayri sahihler mezarlığına er geç gömecektir.
Başbakan Erdoğan.
Bir gazetede yayımlanan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı düşünce kuruluşlarının 2 ay önce Washington'da yaptıkları toplantıda Gaziantep'teki saldırıyı da öngören senaryo üzerinde çalıştıklarına ilişkin haber üzerine tartışmalar sürüyor. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Türkiye'nin küresel güç merkezlerinde hazırlanan bir takım senaryoların uygulayıcısı konumuna getirilmek istendiği ortaya çıkmıştır dedi.
Rapor burada. Yani rapor bu. Faaliyetlere izin veren bir plandır. 1957 yılında yazmışlar zaten senaryoyu, onaylamışlar. Şimdi yeni şartlar doğrultusunda, yeni senaryolar doğrultusunda beyefendiler oyun oynuyorlar. Zannedersiniz ki bilgisayar oyunu.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Türkiye üzerinde oynanmak istenen oyunun senaryosunu işte bu sözlerle değerlendirdi. Oktay Vural, mecliste düzenlediği basın toplantısında ilk olarak 1957 yılında İngiliz ve Amerikalılar tarafından Suriye'nin işgal edilmesine yönelik hazırlanmış bir projeyle ilgili bilgi verdi.
1957 yılında hazırlanmış İngiliz ve Amerikan tercih edilen planı çerçevesinde Suriye'nin işgal edilmesine yönelik onaylanmış, tercih edilmiş bir plan. Macmillan'la Eisenhower'ın onayladığı bir plan. Ve bu planda aynı şeyler ifade ediliyor ve bu yönüyle bakıldığı zaman sabotaj, terör gibi komşu ülkelerde oluşan bir takım olayların Suriye rejimiyle ilişkilendirilmesi temin edilmelidir diye burada açıkça söyleniyor. Ve bu şekilde bu olaylarla Türkiye'nin Suriye'ye müdahale zemini hazırlanmalıdır diyor. CIA ve M16, SIS eşliğinde hazırlanan plan, Türkiye ya da komşu ülkeler içerisindeki bir takım sabotajların, terör faaliyetlerinin Suriye rejimi tarafından desteklendiğine ilişkin bir kanaat oluşturulmalı diyor. Bunun sponsoru olduğu ifade edilmeli diyor ve özellikle Türkiye'nin sınır ihlallerinin gerçekleştirerek Suriye'ye bir müdahalenin önü açılması gerekir. Bu örtülü operasyonlar için onay verilmiş.
Oktay Vural, bugün geldiğimiz noktada Türkiye'nin küresel güç merkezlerinde hazırlanan bir takım senaryoların uygulayıcısı konumuna getirilmek istendiği ortaya çıkmıştır, dedi. Vural, her iki senaryoda da Türkiye'nin hedef ülke haline getirildiğine dikkat çekti.
Terör Bir takım uluslararası amaçlar için bir araç olarak kullanıldığı gibi bu coğrafyayı yeniden dizayn etmek isteyenler için de bir araç olarak kullanılma zemini oluşturduğunu açıkça ortaya koymaktadır.
Terör olaylarının Suriye ile ilişkilendirilmesinin bu ülkeye yönelik bir müdahale zemini oluşturabileceğine dikkat çeken Vural, bu bombalamalarda, terör faaliyetlerinde uluslararası destek var mı yok mu diye sordu.
Bugün ne yazıktır ki PKK, Barzani'nin meşruiyetinin aracı, Suriye'ye müdahalenin aracı ve Türkiye'de de Türkiye'nin dönüştürülmesinin bir aracı olarak kullanılabilmektedir. Maalesef bu Suriye'deki bu gelişmelerin Türkiye'yi etkilediği, etkileyeceği ve hedef ülke haline dönüştürdüğü açık seçik ortaya konmaktadır. Tabiatıyla bu 1957 yılında hazırlanmış plan ilk senaryo doğrudan doğruya Türkiye'nin askeri müdahalesidir. Bir başka senaryo da vardır. Türkiye'nin askeri müdahalesini sağlamak amacıyla yapılması gereken örtülü faaliyetlere izin veren bir plandır. Şimdi Türkiye bu yönüyle bakıldığı zaman operasyonel merkez ABD ile kurarken hangi operasyonel merkezler, hangi operasyonlar için bunu millet için sormamız gerekmiyor mu? Türkiye örtülü bir takım eylemlerin merkezi haline dönüştürülürse Türkiye'deki eylemlerin de örtülü bir şekilde başka ajanlar ya da başkaları tarafından kullanılma zemini oluşturursunuz.
Oktay Vural, savaş oyunlarını, senaryolarını dış merkezlerde yapmışlar, aktörlerini belirliyorlar, Türkiye'yi üzerinde oyunlar oynanan bir ülke haline dönüştürüyorlar diye konuştu.
Böyle bir Türkiye ve bununla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu gidişattan oldukça endişeliyiz. Ama gerçekten Türkiye'de terör azıyorsa bunun uluslararası gelişmelerden arındırılması mümkün değildir. Dolayısıyla Türkiye uluslararası meşruiyet alanı tanıyan bu gelişmeler karşısında önceliğinde Türkiye'nin birlik ve bütünlüğünü almalıdır. Bizim de amacımız Türkiye'nin bu dışarıda yazılmış senaryoların Figüranı, aktörü olmak yerine kendi senaryolarını uygulayan bir Türkiye olması gerektiğini düşünüyoruz. Maalesef Türkiye bugün adeta savaş oyunlarının bir parçası haline gelmiştir. Türkiye bu yönüyle Suriye politikasını yabancı merkezlerde hazırlanmış senaryoları uygulayan bir ülke konumuna dönüştürülmüştür. Şu soruyu soralım. Türkiye yönetenlere, Türkiye yönetenlerin kılavuzlarına eğer bu ilişki Suriye ile bombalamalar arasındaki ilişkiyi Türkiye'yi yönetenler dile getiriyorsa, o zaman Türkiye hangi merkezlerde hazırlanmış senaryoların aktörü olduğunu, kimlerin aktörü ve sözcüsü olduğunu gayet açık ve net ortaya çıkmaktadır. Kimin temsilcisiler, kimin sözcülerler acaba bunlar? Hangi merkezlerde yazılan senaryoları Türkiye'de nüfuz ajanı olarak kullanan bu aktörler kim? Bunları deşifre edelim. Kimin sözcülerler bunlar? O bakımdan diyoruz ki Türkiye yönetenler bu kılavuzlardan kurtulmalı diyoruz. Bu kılavuzların oluşturduğu gerekçeler Türkiye'yi uçuruma götürüyor. Müzakereci anlayış, Suriye ve bombalamalar ilişkisini kuranlar öyledir ya da böyledir hiç. Ama bu senaryo 27 Haziran'da oynanmışsa, 1957 yılında hazırlanmışsa bu senaryonun pazarlayıcısı kimler acaba? Sayın Davutoğlu bu eksende Halep bombalamasıyla Gaziantep bombalaması arasında bir ilişki kuruyorsa, hangi senaryo ekseninde bu ilişki kuruluyor, kurulmak isteniyor? Böyle bir ilişkinin kurulmasını isteyenler kimlerdir? Bu soruları hep beraber birlikte sormamız ve deşifre etmemiz lazım. Türk milletini temsil eden hiç kimse, hiçbir kurum yabancı merkezlerde oluşturmuş senaryoların pazarlayıcısı, sözcüsü ve kılavuzu olamaz.
Söyleyecek çok şeyimiz var aslında. Bildiğimiz çok şey de var. Ama önce Türkiye diyoruz. Bu eksende buraya geliyor Hillary Clinton, şunu söylüyor. Suriye'de PKK'ya izin vermeyiz diye söylüyor. Gazetelerin manşetlerine girdi. Yani Irak'ın kuzeyindeki PKK'ya izin veriyorsunuz, öyle mi? Bu ne anlam taşıyor? Hangisi iyi PKK, hangisi kötü PKK? Acaba Irak'taki PKK Türkiye'nin aleyhine bir takım eylemler atarken uluslararası bir takım gerekçeleri oluşturmak için taşeron olarak mı kullanılmak isteniyor diye sorusunu hep beraber birlikte soralım. Onun için dürüst ve namuslu olmamız gerekir. Hepimizin bu millete karşı sorumluluğu var. Washington'a, ABD'nin menfaatlerine değil, Türkiye'nin menfaatlerine öncelik vermemiz lazım.
Türkiye, Başbakan Erdoğan'ın Suriye keşif uçağımızı düşürdü dediği günden beri huzur bulmuyor. Suriye ile savaş noktasına gelen İran ve Irak'la ilişkileri gerginleşen Türkiye'de her gün sivil ve askeri hedeflere terör saldırısı düzenleniyor. Saldırılardan şehit haberleri geliyor. Orman yangınlarının önü ise alınamıyor. Türkiye son günlerde yangın yerine dönmüş durumda.
Türkiye, henüz neden düştüğü belli olmayan keşif uçağının başbakan tarafından Suriye düşürdüğü açıklamasının ardından kriz üzerine kriz yaşıyor. Türkiye, Suriye ile savaş noktasına gelirken İran ve Irak'la da ilişkileri gerildi. Bu gelişmelerin ardından Türkiye'de terör olaylarında ve orman yangınlarında artış yaşanıyor. Başbakan Erdoğan, sindirim sistemindeki rahatsızlıkla Cumhurbaşkanı Gül de duyma kaybından doğan sağlık problemleriyle uğraşırken ülkede sanki yönetim boşluğu var görüntüsü hakim olmaya başladı. Gaziantep Valisi Erdal Ata, Firaz Kod adlı Murat Filiz isimli örgüt mensubunun 4'ü çocuk 10 sivilin hayatını kaybettiği patlamadan sorumlu olduğunu belirtirken, teröristlerle Hakkari Şemdinli kırsalında sarılıp öpüşmekten çekinmeyen BDP eş başkanı Gülten Kışanak, Murat Filiz ne Gaziantep'teydi ne de Kürdistan'da, o sırada PKK kampındaydı açıklamasını yapabiliyor. Türkiye'de dayanağı olmayan iddiaların havada uçuştuğu bir dönemde muhalefetse gelişmelerle ilgili iktidara uyarılarını sertleştiriyor.
Türkiye, CIA ajanların cirit attığı bir ülke haline dönüşüyorsa, Türkiye, Suriye'de örtülü operasyonların merkezi haline dönüşüyorsa, Türkiye'nin de örtülü operasyonlarla belli alanlara sevk edilmek istendiğine ilişkin bu senaryoların uygulanmakta olduğuna ilişkin kanaatlerimizi güçlenmiş olur.
Şimdi ben cevap bekliyorum bu hükümetten. O kampta ne? O kampta kimleri eğitiyorsunuz siz? O kampta Müslüman kanı dökülsün diye adam mı yetiştiriyorsunuz siz?
Muhalefet sözcüleri gelişmelerden duyduğu rahatsızlığı ve Türkiye'nin geldiği belirsizliği bu açıklamalarla gündeme taşırken Kütahya'da orman yangını, Kerkük Yumurtalık petrol hattındaysa yeni bir patlama oldu. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde çıkan yangın nedeniyle Çayıroluk köyü boşaltıldı. 5 evle 9 ahırın tamamen yandığı köydeki vatandaşlar ve hayvanlar Gümüşyeri ve Arifler köyüne sevk edildi. Şırnak'ın Silopi ilçesi yakınlarından geçen BOTAŞ'a ait Kerkük Yumurtalık petrol boru hattında dün gece patlama sonrası başlayan yangın bu sabah saatlerinde vanaların kapatılmasıyla kontrol altına alındı.
Hayatının büyük bir bölümünü Milliyetçi Ülkücü Hareket'e adamış, Milliyetçi Çalışma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nde Genel Başkan Yardımcılığı görevlerini üstlenmiş büyük dava adamı Avukat Mehmet Refet Eke son yolculuğuna uğurlandı.
60 yıllık ömrünün 45 yılını Milliyetçi Ülkücü Hareket'in içerisinde geçirmiş büyük dava adamı Avukat Mehmet Refet Eke son yolculuğuna uğurlandı. 25 Ağustos Cumartesi günü Hakk'a yürüyen Avukat Mehmet Refet Eke için cenaze töreni düzenlendi. Eke'nin naaşı Ankara Kocatepe Camii'nde öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından Gölbaşı'nda toprağa verildi. Cenaze törenine merhumun ailesi, yakınları, dava arkadaşlarıyla Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katıldı. Hem Milliyetçi Çalışma Partisi'nde hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nde Genel Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulunan Avukat Mehmet Refet Eke, Genç Ülkücüler Teşkilatı'nın da kurucuları arasındaydı. Avukat Eke, 12 Eylül 1980 ihtilaliyle yönetimi ele geçiren kirli ellerin kurduğu junta mahkemelerine karşı vatanı karşılıksız sevenleri savunmuş, Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Kuruluşlar davasında Başbuğ Alparslan Türkeş başta olmak üzere birçok ülküdaşımızın avukatlığını yapmıştı. Başbuğ Alparslan Türkeş Bey'in yakın dava arkadaşlarından da olan Eke uzun süredir kanser tedavisi görüyordu.
ABD başkanlık seçimi öncesinde Cumhuriyetçilerin adayı Mitt Romney, Obama'yı kampanyasını öfke ve bölücülük temelinde yürütmekle suçladı.
I believe that if you understood who I truly am in my heart,
Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçi Başkan adayı Mitt Romney, rakibi ABD Başkanı Barack Obama'yı seçim kampanyasını öfke ve bölücülük temelinde yürütmekle suçladı. Romney, Amerikan televizyon kanalı Fox News'a pazar günü verdiği mülakatta Obama'nın seçim kampanyasının öfke ve bölücülük kampanyası olduğunu söyledi.
and if it were possible to fully communicate what I believe is in the real,
It's about a promise this country made to our seniors. It says if you put in
Romney, Amerikalıların bu tip bir bölücülüğü fark ettiklerini düşünüyorum. Bence bizim kampanyamızdan çok daha fazla para harcamasına rağmen kampanyasının beklenen etkiyi yaratmamasının sebebi de bu, diye konuştu.
enduring best interest of American African
Cumhuriyetçiler Romney'i hafta içinde Kasım'da yapılacak başkanlık seçimleri için resmi adayları ilan edecek.
families, you would vote for me for president. Now, I want you to know that if I did not believe that my policies and my leadership would help families of color,
Afganistan'ın güneyindeki Helmand eyaletinde 17 sivil başları kesilerek öldürüldü. Taliban'ın yaptığı katliamın nedeni ise köylülerin müzik dinleyip dans etmesi. Helmand'da bir askeri kontrol noktasına düzenlenen saldırıda da 11 Afgan askeri öldürüldü.
Amerika Birleşik Devletleri'nin barış ve demokrasi götürmek için gittiği Afganistan'da şiddet boyut değiştirdi. Afganistan'ın Helmand eyaletindeki Kajaki bölgesinde 17 sivil başları kesilerek katledildi. Öldürülenler arasında iki kadın da bulunuyor. Köylülerin dans edip müzik dinledikleri için Taliban tarafından öldürüldüğü ileri sürüldü. Katliamın gerçekleştirildiği Kajaki bölgesi Taliban'ın kontrolünde bulunuyor. Bölgede yaşayan bir Afgan köylü, Ramazan ayında Taliban'ın kontrolündeki bölgede baş kesme vakalarının arttığını söyledi. Afgan köylü, bir ay içinde 3 kişinin başları kesilerek infaz edildiğini belirtti. Taliban, Afganistan'ın Helmand eyaletine bağlı Vaşir bölgesinde bulunan bir askeri kontrol noktasına saldırı düzenledi. Saldırıda 11 Afgan askeri öldürüldü, 4'ü de yaralandı.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Şimdilik hoşçakalın.